Bilgelik Kitabı'nın Peşinde. Merve ve Eymen, çok iyi anlaşan, ayrılmaz iki dosttu. Birlikte bisiklete binmeyi, saatlerce puzzle yapmayı, sinemaya ve konserlere gitmeyi çok severlerdi. Ancak en büyük tutkuları, kütüphanelerde saatlerce kitaplar arasında kaybolmaktı. Kitapların dünyasına girmek onlar için başka bir evrene açılan kapıyı aralamak gibiydi. Bir gün mahallelerindeki eski ve büyük kütüphaneye gittiklerinde, raflar arasında dolaşırken tozlu ve eski bir kitap dikkatlerini çekti. Kitabı raftan aldıklarında kapağında parlak harflerle yazılmış şu cümleyi gördüler. İyi bu kitabı açanlar, bambaşka bir dünyaya adım atarlar. Heyecanla kitabı açtılar ve bir anda kendilerini ışıklarla dolu bir girdabın içinde buldular. Gözlerini açtıklarında, daha önce hiç görmedikleri kadar büyüleyici bir kütüphane içindeydiler. Tavanı gökyüzü gibi parlıyordu ve duvarlar sanki canlı gibi hareket ediyordu. Etraflarına baktıklarında, raflardan uçuşan kitaplar, fısıldaşan harfler ve konuşan kalemler gördüler. Birkaç adım attıklarında, yaşlı bir adam onlara doğru yaklaştı. Üzerinde altın işlemeli bir cübbe vardı ve elinde tüy kalem tutuyordu. "Hoş geldiniz genç kaşifler," ey dedi adam, gülümseyerek. "Burası büyülü kütüphane. Burada her kitap, kendi dünyasına açılan bir kapıdır. Ama buraya girenlerin bir görevi vardır. Eğer bu kütüphaneden çıkmak istiyorsanız, kaybolan Bilgelik Kitabı'nı bulmalısınız." Merve ve Eymen merak içinde birbirlerine baktılar. Görevleri belliydi. Hemen kitaplıkların arasında dolaşmaya başladılar. Her kitap rafından farklı sesler geliyordu. Bazı kitaplar kendi kendilerine açılıyordu ve sayfaları çevriliyordu. Aniden, büyük bir masanın üzerinde bir pusula belirdi. Pusula, onlara doğru yönü gösteriyordu. İkili pusulayı takip ederek labirent gibi uzanan kitap rafları arasından ilerledi. Bir noktada yollarına devasa bir kitap koruyucusu çıktı. Sayfalardan oluşan bu bekçi, onların ilerlemesine izin vermiyordu. Merve akıllıca bir fikir buldu. Hemen yanında duran E Büyük Bilgelik Sözleri E kitabını aldı ve koruyucuya doğru açtı. Kitaptan yayılan ışık, koruyucuyu bir anda durdurdu ve sayfalar dağılarak raflardaki yerlerine geri döndüler. Sonunda Bilgelik kitabının bulunduğu bölüme geldiklerinde, kitabın büyük bir cam fanusun içinde olduğunu gördüler. Ancak onu almak için bir bilmeceyi çözmeleri gerekiyordu. Kitabın yanındaki yazıyı okudular. E gerçek bilgelik en çok nerede bulunur?
Eymen hemen düşündü ve cevap verdi. İyi kitaplarda. Bir anda cam fanus kayboldu ve Bilgelik Kitabı Merve'nin ellerine düştü. Tam kitabı açtıkları anda kütüphane tekrar ışıkla doldu ve gözlerini açtıklarında kendilerini tekrar gerçek dünyadaki kütüphanede buldular. Ne yaşadıklarını anlamaya çalışırken ellerinde hala pusulanın olduğunu fark ettiler. Birbirlerine bakıp gülümsediler. Artık biliyorlardı ki her kitap, keşfedilmeyi bekleyen yeni bir dünya saklıyordu ve belki de bir gün tekrar büyülü kütüphaneye dönme şansı yakalayacaklardı.